Herkese yeniden merhaba. Bu videoda size fotosentez konusunu özetlemeye çalışacağım. Şimdi başlayalım. Şimdi en son güncellenen müfredata baktığımız zaman fotosentez konusunu çok ayrıntılarıyla bilmenize, oradaki tepkimeleri tek tek bilmenize gerek yok. Burada genel olarak bilmeniz gerekiyor. Yani bir fotosentez olayına baktığım zaman iki tane tepkime olduğunu görüyorum. İşte ben bu tepkimeleri kimyasal reaksiyon şeklinde ayrıntılı bilmeyeceğim. Burada sizin bilmeniz gereken bu tepkimede neler olur, bu tepkimede neler olur, bunlar ne kullanır, ne üretir. Bu kısmı bilmemiz gerekiyor. Zaten bu bildikleriniz de soruların tamamını yapmanıza yetecek. Şimdi fotosentez iki ana aşamadan oluşur. Bu ışığa bağımlı evre, bir de ışıktan bağımsız evre. Şimdi ışığa bağımlı evre diyor ki ben diyor ışık istiyorum. Yani bak ışığa bağımlı. Zaten söylenen şey bu. Işık olmadan olmaz anlamında. O yüzden burada tepkimeye ışık etki ediyor. Bu ışık bitkinin kökten aldığı suyu parçalıyor ki bu olaya fotoliz diyoruz. Fotoliz çok önemlidir. Fotoliz suyun ışıkla parçalanması anlamına gelir ve parçalanan su hidrojen, oksijen ve elektronlarına ayrılır. Buradaki oksijen su parçalandıktan sonra atmosfere oksijen gazı olarak verilir. Hidrojen ise NADP adını verdiğim özel bir elektron taşıyıcısı var. Bunun yapısına katılır ve NADPH olur. Buradaki NADP ile hidrojeni ise buradaki elektron yapıştırır. Yani elektronu da bir nevi yapıştırıcı olarak düşünüyoruz. Üretilen NADP karanlık evreye gönderilir. Buradaki elektron NADP ile hidrojeni birbirine birleştirmeden önce ATP dediğimiz enerjiyi kullanılabilir hale getirmemizi sağlayan molekülün üretiminde kullanılır. Ve böylelikle üretilen ATP de ışıktan bağımsız evreye gönderilir. Bütün bu olaylar, yani ışığa bağımlı evre, kloroplast organelinin granasında, granumunda ya da tilakoid sistemine gerçekleşir. Bu söylediğim üç şey de eşittir. Yani grana, granum ve tilakoid. Bunlar tabii ki aynı şeyler değil ama aynı şeye karşılık geliyor. O yüzden üçü de ışığa bağımlı evrenin gerçekleştiği yer olarak karşımıza çıkıyor. Bu yapılarda yer alan klorofil molekülü ışık sayesinde bu olayların gerçekleşmesini sağlıyor. Şimdi geldim ışıktan bağımsız evreye. Işıktan bağımsız evrede canlı dışarıdan aldığı karbondioksiti kullanıyor. Bu karbondioksit ışığa bağımlı evreden gelen NADPH ve ATP molekülünü de alarak bir dizi kimyasal tepkime başlatılıyor ve bu tepkimenin tamamlanmasıyla iki tane ürün oluşuyor. Bunlar bir organik madde, bir de su. Burası önemlidir. Bakın su fotosentezde hem bir madde, yani hem bir kullanılan madde hem de bir üretilen maddedir. Yani hem substrat hem üründür. Ama tabii ki de üretilenle kullanılanın sayısı eşit değil. 12 tane kullanılırken 6 tane üretim var. O yüzden totalde 6 tane kullanılır diyoruz. Bu yüzden kimyasal tepkimesinde 6 su olarak geçiriyoruz. Aslında 12 ama işte dengelediği için. 6 karbondioksit birleşiyor. Bir organik madde oluşuyor. Artı 6 tane de su açığa çıkıyor. Tabii normalde nasıl olacaktı? Normalde buraya 12 su yazacaktım. Buraya da artı 6 su diye ekleyecektim. O yüzden tepkimeye suyu göstermemize gerek yok. Ama fotosentez sonucunda su oluşur mu cümlesinin cevabının evet olduğunu bilmeniz gerekecektir. Şimdi buradaki NADP molekülü hidrojeni alarak NADPH halini aldı. Bu hidrojeni aslında burada gerçekleşen tepkimeye bıraktı ve boşalttıktan sonra tekrardan yeni hidrojen alabilmek için NADP haliyle geri döndü. Aynı şey ATP için de geçerli. ATP de taşıdığı enerjiyi ışıktan bağımsız evreye bıraktı. Yeni enerji alabilmek için ADP olarak ışığa bağımlı evreye geri döndü ve böylelikle NADP ve ATP ikisi arasında birbirlerine madde taşıyan bir yapı olmuş oldu. Bütün bu tepkimeler ışıktan bağımsız evre, yani kloroplast organelinin matriksinde gerçekleşir. Yani bu sıvısında, bu ise içindeki klorofil taşıyan o sistem üzerinde gerçekleşiyor. Şimdi gelelim şurada üretilen organik maddeye. Burada üretilen organik maddeyi biz genelde glikoz deriz ama aslında bu glikoz olmak zorunda değildir. Bu canlının türüne göre üretilebilecek her şey olabilir. Yani glikoz olabilir, vitamin olabilir, amino asit olabilir, gliserol olabilir, yağ asidi olabilir, Bunun dışında fruktoz olabilir, galaktoz olabilir gibi. Ama buradaki asıl kazanç PGAL molekülüdür. İşte üretilen PGAL bir canlının türüne göre neye ihtiyacı varsa ona dönüştürülür ve bu şekilde de canlı kullanmış olur. Evet arkadaşlar, fotosentez tepkimelerini kısaca özetlemeye çalıştım. Umarım burada anlattıklarımı anlamış ve beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.